Neden gelmediniz benimle? Şurada biri var.
Never mind.
Oradayım şu an.
Dikkat et. O içeri tünel şuraya da girmiş olabilir.
Let's go here.
Şuradaydı.
Target located. No secrets under my arrow. No more hiding.
Ona aldım onu ama biri var. Biri var şurada.
Watching.
İçeride.
Onu da aldım. Biri daha var. Biri daha var.
Ya of.
Ya gerçekten mi?
Destek destek destek.
Şu an gelemem ki. Bekleyip onları kurtarmasını gelmesini beklemem lazım. Çık.
Ne güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Birini daha aldım.